Arkadaşlar ben bütün sinirlerimi aldırmış gibi hissediyorum. Onur'un rahatlığından biraz aldım galiba. Bir de ben bir acemilik yaptım.
Şimdi bekliyoruz.
Şimdi bekliyoruz. <laughs>
Diyette olduğum için. <laughs>
Ben çeksene bakayım, fark etmiş mi? Dün şey yaptım ya, spor yaptım ya. Hemen bir günde kaslarım çıkmış mı? Birlikte başlarsak bu işi çok iyi yaparız diye düşünüyorum. Ama ben diyette değilim. Bizdeki cahile inanmayın bu arada.
Ha, doğru.
<laughs>
Burayı açan kişi doksan üçlü galiba.
Julian und seine komische Tomate.
Hoş geldin. Döner yemek zorundayım hemen.
Olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar, yumurtalarım içinde suyumuzu koyduk. Yumurtaların tepelerinden birazcık deldik. Şunun arkasına böyle delme aleti koymuşlar. Ayarımızı getirdik. Tuşumuza bastık, çalıştırdık. Şimdi bekliyoruz.
Şimdi bekliyoruz. <laughs> Ben de tost yapıyordum. Tam şu anı görünce size de çekmek istedim.
Ben unuttum ya. Keşke baştan çekseydim. Güzel güzel yerleştirmiştim onları.
Alsın bir şey olmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi diyette olduğum için Selin bana ayrı bir tost hazırlıyor şimdi. <laughs> Harika.
Bakalım nasıl olacak.
Bu da Onur'un kahvaltısı.
Benim yumurtalar geldi.
Arkadaşlar ben bütün sinirlerimi aldırmış gibi hissediyorum. Çünkü ev bu haldeyken ben yaşayamazdım bu evde. Her şey üstüme üstüme gelirdi. Bir Selin Çabuk bu evde asla yaşayamazdı. Ama ne oldu bilmiyorum. Ben Selin Keskin olduktan sonra mı oldu? Onur'un rahatlığından biraz aldım galiba. Tamam, çok rahatsız oluyorum ama bu evde ben asla yaşayamazdım. İnsan büyüdükçe galiba bir şeyleri sabretmeyi öğreniyor. Bunu fark ettim. Şu an bu evde yaşayabiliyor olmak benim için çok büyük bir başarı. Rahatsız olmuyorum diyemem ama en azından yaşayabiliyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün matcha latte içmeye gidiyoruz. Ben hayatımda ilk kez matcha içeceğim. Böyle yeni tatları denemekte çok kötüyüm. Hiçbir zaman bir şeyi kolay kolay deneyemiyorum. Böyle bir şey popüler oluyor bir anda. Onu en son deneyenlerden biri ben oluyorum genelde. Ama sonra da içmediğim için kendimi suçlu hissediyorum. İşte bir yıldır içeceğim mesela. Matcha'yı çok seven ve birçok yerde içen bir arkadaşımdan tavsiye aldım ve Berlin'deki en iyi matcha'nın şu an gideceğimiz yerde olduğunu söyledi. Bu arada sabahki görüntüleri koydum mu bilmiyorum ama Onur bir diyete başladı maalesef.
Ve gideceğimiz yerde çok güzel tatlılar var. Aslında tatlı yemeyi planlıyordum ama şimdi o yemeyince ben de yiyemiyorum böyle. O keyifle, o tatlı yiyemiyorum. O da yeseydi çok keyifle yerdim ama bilmiyorum, şu an emin olamadım. Oraya gidince bakacağım. Bu arada ben dün iki ay sonra ilk kez spor yapınca bugün bütün vücudum ağrıyor. Çok normal. Zaten böyle bir şey olmasını bekliyordum. iki saat falan yataktan kalkamadım. Çok normal. Her yerim ağrıyor. Sırtım, kollarım, bacaklarım, her yerim acıyor. Ama bir iki güne düzelir. Hatta kendime şöyle bir spor programı yaptım bir haftalık. Onu da sizinle paylaşırım. Şimdi birazdan evden çıkacağız. Saat bu arada arkadaşlar dört buçuk. Şuralarımda sivilceler çıktı bugün. Bugün değil, dün falan çıktı. Onları kapatmak istedim ama tam da kapatamadım galiba. O kadar kapatıcı ürünler elimde yok. Daha ince yapılı ürünler kullanıyorum genelde. Kapatabildiğim kadar kapatmaya çalıştım. Onur'a da izin vermiştim bir iki saat ben hazırlanana kadar oyun oynayabilirsin diye. Şimdi gidelim onu kaldıralım. Burası bu arada altıda kapanıyormuş. O yüzden artık gitsek iyi olur. Yolumuz çok uzun değil. Sadece tramvayla beş altı durak kadar gideceğiz. Oraya gittiğimizde de çekerim size. Bir de ben bir acemilik yaptım. Lastikli pantolonumu kurutma makinesine attım ve pantolonum tabii ki de bozulmuş. Aslında daha önce de bir pijamamı atmıştım. Pijamam bozulmuştu. Bu pantolonu atmamam gerekiyordu. Denedim ve bozuldu. Ütüyle biraz düzeltmeye çalıştım açıkçası ama lastikleri kesinlikle ilk hali gibi değil. Biraz büzgüleri bozuldu pantolonun. Ama yapacak bir şey yok. Nasıl olsa mevsimi bitiyor diye çok üzülmedim. Artık bir iki hafta sonra zaten iyice kış moduna geçeceğimiz için son bir kere giymek istedim yine de. Küpemi Temu'dan söylemiştim bu arada. Gerçekten bence çok güzel. Ama şöyle bir şey oldu. Ben uzun zamandır küpe takmıyormuşum. Fark etmiyordum. Buraya problemsiz bir şekilde takabildim. Sonra buraya geçtik. Arkadaşlar ilk deliğim kapanmış. Çok fazla uğraşmak da istemediğim için bunu ikinci deliğe taktım. Bunu bir ara uğraşacağım açmaya. Fark var mı? Belli oluyor mu? Ben çeksene bakayım, fark etmiş mi? Dün şey yaptım ya, spor yaptım ya. Hemen bir günde kaslarım çıkmış mı?
Abi şu, şuraya baksanıza.
İki aydır spor yapmıyordum ama toparlayacağım. Kış gelmeden düzenimi sağlamak istiyorum. Onur da spora başlıyor bu arada. Birlikte başlarsak bu işi çok iyi yaparız diye düşünüyorum. Ama ben diyette değilim. Beslenme şeklim şu an çok kötü olabilir ama sporumu yapmayı düşünüyorum. Beslenmeyi de mutfak geldikten sonra düzelteceğim.
İnş.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayırlısı diyorum hakkımızda.
Ay. <laughs> Artık beni kurun diyor. Hadi gel aynada poz verelim çıkmadan.
Doğru.
E benim yüzüm görünmüyor.
Ciao ciao.
Bugün kameram benimle geliyor.
İyi bir şey olmamış <laughs> telefona.
Az önce telefonum elimden düştü. Video çekmek için elime aldım. Onur o sırada bir de tekme vurdu ona. <laughs> O kadar komikti ki.
Tam adım atarken hani şey var ya, tam ayağıma oturdu hergele karikatürü. Tam olarak öyle oldu. Bir tane tekme vurmuş oldum.
Güneş oldu bir anda. Söyleyeceklerim vardı. Sonra söyleyeceğim. Gördük şimdi geleceğimiz yere, oraya doğru yürüyoruz. Bu kadar ayrıntıya gerek var mıydı bilmiyorum. Galiba benim beğendiğim tatlılar bitmiş şu anda. Saati biraz geç olduğu için. Sadece bunlar var. Sanırım denemeyeceğim.
Bir modelliği yapayım mı?
Yap aşkım.
<laughs> Ellerim. Elle.
Onurcuğum şöyle bir modellik yap bakalım.
Şöyle.
Şöyle tut sen de kahveni.
Ha böyle. Şöyle yapayım bari. Saklayayım şöyle.
Evet, ben ice söyledim. Arkadaşıma sormayı unuttum. Sıcak mı içeyim, soğuk mu içeyim diye ama havada sıcak olduğu için soğuk içmek istedim.
Güzel de iş.
Normalde böyle duruyor. Onur parmağının ucuyla tutarak bana bir çekim açısı yarattı. Şimdi ilk kez deneyeceğim.
Senin beğenmedi. Yüzde yüz bu beğenmemiş Selin suratı.
Belki sıcağı daha güzeldir. Bu arada güzel. Çok çirkin değil. <laughs> Ama çok tercih eder miyim bilmiyorum. Biraz çimen tadı aldım da. Çimen gibi. Şimdi sana da baktıracağım. Güzel bir aroma da geliyor ama garip bir koku da geliyor arkasından.
Şimdi ben kendi reaksiyonumu çekmek istiyorum şimdi.
Sana da ben tutayım kamerayı.
Yani şöyle söyleyebilirim. Sanki lifa lifi almışlar. Onu su haline getirmişler.
Evet.
Kahveye onu koymuşlar. İçinde kahve tadı da almıyorum bu arada şu an. Ama
Matcha latte dediği için matcha ve süt gibi bir şey de düşünebiliriz. Kahve olmayabilir. E, bizdeki cahile inanmayın bu arada.
ha doğru. <laughs>
<laughs> İçinde kahve yok yani bence.
Hiç.
Biraz daha dersimize çalışmalıydık bence. Ama ben bunun sıcağına da bir şans vermek istiyorum.
Neyse arkadaşlar, ben bir de flat white aldım. Flat white'tan devam. Gayet başarılı.
Ben bakabilir miyim? İzin almam peki.
Çok güzel.
Ha, güzel.
Çok güzel. Şimdi size bardakları göstereyim mi?
Şimdi biz
Ay tersiymiş. Bu arada deseni çok güzel. İki yudum içmemize rağmen bozulmadı. Nasıl bozulmadı anlamadım.
burayı açan kişi doksan üçlü galiba.
Herhalde. Neun drei buranın adı. Cafe Neun drei.
Tamam, şimdi biz içeceklerimizi içiyoruz. Siz kendinize iyi bakın.
Ben gidip kendim şimdi yeni içecek alıyorum. <laughs>
Nereye doğru gidiş yapalım? Şimdi Bode Müzesi'nin oraya geldik. Selin küçük bir çekim yapıyor. Güzel. Gel buradan gidelim.
Tamam. Şu müzenin içinde kafe vardı bu arada. Oraya girmeyi planlıyorduk ama on sekizde kapandığı için oraya giremedik. O yüzden burada biraz yürüyüş yapalım dedik. Şu an etraf cıvıl cıvıl, her yer çok güzel. Hava güzel olduğu için sanırım bugün Berlin gözüme çok güzel göründü. Her yerde farklı bir müzik. Adım başına bir müzisyen düşüyor gerçekten. Arkadaşlar her yer bunlardan dolu bu arada. Şimdi yeni müzisyenimize doğru gidiyoruz.
Hoş geldin.
Bizim buranın tavukları.
Ne kadar güzel rengi.
Hello everybody, my name is Steffi Lu.
Evet, çekebilecek miyim?
Um, I hope you had a great vibe and uh, we will continue with this. Um, I here for you, I have some pop songs in Swiss German because I'm from Switzerland. Das ist wunderbar. <laughs> Yeah, I have uh, songs here, my pop songs, uh, which I wrote in Swiss German, but also in English. And the first one is a positive song, perfect.
Ay.
Definitely leaving my country uh, was the biggest inspiration. Uh, now my
Pardon.
Saniye. Ben de hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi isot bulduk. <laughs>
Bu sosların en çok çeşidini burada gördük. Birkaç tanesini kullanıyorduk zaten ama bu kadar çeşitli olduğunu hiç bilmiyordum.
Wasabi mayonez var. Şimdi dönüş yolundayız. Ama önce uğramamız gereken çok önemli bir yer var.
Dün yediğimiz döneri bugün tekrar yemeye gidiyoruz. Yani reklam değil ama Berlin'de yediğim en iyi döner. Bir buçuk yıldır yediğim en iyi döner oydu. Gidince size de böyle güzel ayrıntılı çekmeye çalışacağım.
Ben döner tabak yiyeceğim. Çünkü biliyorsunuz diyetteyim artık.
Onur diyette olduğu için tabakta yiyecek. Ben ekmekte yiyeceğim çünkü ekmekte harika oluyor.
Tabakta yiyeceğim.
Şimdi size şuraları da göstermek istiyordum aslında, güzel bir manzara ama yetişemedim maalesef.
Yani
Biraz o sırada benim çektiğim çok güzel görüntüler yakaladım. Çok bence güzel bir vlog oldu.
bence de.
Bugün biraz turist gibi yaşadık burada. Aslında bu çevrede gezmeyi sevdiğimiz yerler var ama karnımız acıktı ve döner yememiz gerekiyor şu anda. Döner yemek zorundayım hemen.
Gözümün önünde böyle dönerler uçuşuyor.
Sadece merhaba döner. Bundan sonra sadece merhaba döner.
Bir tane daha bir yer açıldı.
Bugün yeni bir vlog koydum ve yirmi dört kişi izledi. Çok teşekkürler arkadaşlar hepinize. Ama
İzleyin arkadaşlar, izleyin ya.
ama olsun, ben işte yükleyeli bir saat ol- olunca bakmıştım. Ve o ikonik mekana giriş yapıyoruz. Dönerman.
Merak etmeyin.
Televizyon kulesi gibi yapar abi.
Evet, söyle gülüm benim. Hangisinden olsun?
Ee, acı çok acıydı. Acı istemiyorum bu sefer.
Az yapayım.
Az, çok az olsun.
Tamam. Şöyle yapalım. Ha?
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Ezmeden istiyorum.
Tamam.
Ee, bir de bu ikisinden istiyorum.
O ikisi hangisi?
İkisi.
Ha tamam.
Baharatlı sostan istiyorum. Hı hı.
Baharatlı sos tamam.
Teşekkür ederim.
Şey, e, zebze ister misin gülüm benim?
Sebze olmasın.
Tamam. O genç de sırf döner istiyor değil mi?
Evet, o sadece döner istiyor.
Tamam. Hemen hemen. Hangi boyuta yapayım canım benim?
Abi orta boy.
Orta boy olsun tamam.
Hanım getirdi dün.
He dün buradaydı.
Paket yaptırdım ya dedim.
Paket yaptırdı.
Hemen anladım zaten.
Yağ tadı damağımda kaldı.
<laughs>
<laughs>
Vallahi biz on yedi senedir hep böyle kendimiz yapıyoruz.
Vallahi çok şahane.
Şey, e, katkı matkı yapmıyoruz. Olduğu gibi yani.
Zaten
Ben ekmek istemiştim ama ekmek bitmiş.
Dur tabii.
Ne koyarsan. Ne koyarsan.
Yanında.
Fazla et vermeyin bak.
Zevkli istiyor musun?
Hepsine olur abi. Sebze, et versin.
Lan can benim kardeşim. Bir daha öyle konuşma.
Abi ne yaptın Üç top tane yaptı ya.
Olamaz böyle bir şey. Fenerbahçe tabii o ne biçim bir laf lan? Al işte. Düşmanı uzaktan ama buyurun. Aha!
Aha.
Evet.
Koş lan. Devam devam devam. Devam.
Oğlum.